Villa Levent sürücü kursu Vespa Akademi. Evet.
Evet, en kapalı parkurdaki son duruşumuzu, ani frenlerimizi yaptıktan sonra telsizden sınav hocası bize diyecek ki başlangıç noktasına gidin. Biz de başlangıç noktasını şu anda evet kalkışımızı yapıyoruz. Başlangıç noktasına.
Buradan bu esnada hareket haline geçen sürücü kursu adaylarına dikkat ederek geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada ben Kurşun Hoca, kaptanımız
Evet, şimdi trafik başlangıç noktamız burası.
Kaan hocamız.
Bu sarı kutucuğun içinde gidiyoruz. Evet. Buradan sağ sinyalle çıkıyoruz. Evet, sağ sinyalle çıkıyoruz. Ardından çıkar çıkmaz sol sinyal veriyoruz. Neden sol sinyal veriyoruz? Çünkü bakın sol şeritten gelen araçlar sağa Reşitpaşa'ya doğru önümüze kırmasın, niyetimizi belli edelim, sağa doğru gitmeyeceğiz diye sol sinyal veriyoruz. İlk göbeğe kadar sol sinyal, göbeği geçer geçmez sağ sinyalle karşı yola doğru devam ediyoruz. Evet hocam, hadi bakalım. Evet, sinyalimizi verdik mi? Ahmet Bey, hangi ayağımız yerde? Evet, diğer ayağımız yukarıda. Tamam. Kontrol edip çıkıyoruz. Evet, çıkar çıkmaz sinyalimizi kapattık. Sol sinyali vermeye başladım. Ki arkamdan gelen araçlar benim sağ Reşitpaşa tarafına sağ yukarı değil düz gideceğimi niyetimi bilsin diye. Sol tarafı kontrol ediyoruz gelen araçları. Sağ tarafı kontrol ediyoruz.
Hocam burada bu sağ çizgiye, evet arkadaşlar bakın burada bir sağ çizgimiz var. Bundan uzak değil yakın olacağız ki kavşağa rahat girebilelim. Evet hocam.
Şimdi sağ sinyal verdim. Sağ sinyal verdim. Sinyalimi kapattım. Evet.
Hocam yaklaşım hızımız kaç olması gerekiyor?
Sınavlarda 30 kilometre hızı geçmeyeceğiz. Azami 30 kilometre. Eğer telsizden bizi takip eden sınav aracından sınav hocası eğer hızını arttır derse hızını arttırabilirsin. Ama onun haricinde hep 30 kilometreyle ve sağ şeritten sağ şeridi ortalayarak gideceğiz. Sınavda bazen arkadan telsizden bize komut gelebilir. Sola sinyal ver, sola geç diye. O sadece hocalar bizim sinyal verip sinyallere hakim olup olmadığımızı görmek amaçlı yaptırıyor. Onun haricinde komut gelmediği sürece sağ şeritten ortalayıp 30 kilometre hızla gideceğiz.
Kavşak, iki kavşağa yaklaşımı.
Evet. Evet, burada sinyal vermemize gerek yok. Zaten sağ şeritten izliyoruz. Ama burada giriş çıkışlara mutlaka karşıdan geliş gidişleri dikkatli olmamız gerekiyor.
Hocam seyir halimiz tamamen kendi şeridimizin ortasından.
Evet. Evet, burada keskin bir viraj var. Bir parça hızımızı düşürebiliriz. Çok içeriden dönmeyelim. Evet, dönüş kavşağına gelmek üzereyiz. Dönüş kavşağına gelmek üzereyiz. Sağda araçların durkak yaptığını görebiliyoruz. Ayna kontrolünü yaptık. Bakışımızı yaptık. Kontrol ettik. Sinyal verdik. Sol şeride geçiyoruz. Yani dönüş kavşağından önce mutlaka sol şeride sinyal verip geçmemiz gerekiyor. Soldan araçları kontrol ediyoruz. Evet. Şimdi göbekten dönmek üzereyken araçların geldiğini gördüm ve durdum. Hocalar bizim, sınavdaki hocalarımız bizim risk almamızı istemiyor. Evet, yol şu anda müsait. Sinyalimi tekrar verdim. Çıkışımı yaptım. Evet, sağdan gelenlere dikkat ediyoruz. Bize tehlike yaratmasın.
Evet hocam.
Şimdi bu yolda döner kavşaktan döndükten sonra sol şeritte kalıyoruz. Neden sol şeritte kalıyoruz? Çünkü sağda park eden araçları gördünüz. Arkadan sınav için hocalar bizi takip ettiği için, arabayla takip ettikleri için bizler sağ motosiklette geçebiliriz ama araçlar geçemeyecektir. Bu yüzden bu istikamette hep sol şeritten gidiyoruz. Evet, gördüğünüz üzere yani buralar pazar günü sınav günleri biraz daha yoğunluk, araba parkı için yoğun bölge oluyor. O yüzden soldan gidiyoruz. Ta ki ilk döner kavşağa gelene kadar.
Evet, her zaman arabaların arasından bir şey çıkabilir, araç çıkabilir. Mutlaka ileri bakarak, kontrollerimizi yaparak gidiyoruz. Tek bir yere bakarak, tek bir yere dalarak gitmeyelim. Evet, virajımızı döndük. Ne zamanki döner kavşağa geldik. Burada sağ sinyal veriyoruz ve sağa geçiyoruz. Artık sağdaki araçların parkı bitmiş durumda. Şimdi tümsekten yavaşça geçiyoruz. Soldan gelen araçlara dikkat ediyoruz. Bakın burada hafif ilerlemede buradan düz giderken gene sağdan bir katılım payı var. Burada da dikkat ediyoruz. Yolu ortaladık. Evet, bakın şuradan ana yola katılım sapağı var. Burada araba park etmiş, görmüyoruz da. Burada biraz yavaşlayın. Hızlı, evet, gerekirse burada korna çalın.
Canlı canlı hocam hemen önümüze geldi zaten.
Evet, evet.
Hiç görmüyorduk.
Evet. Her noktada sınav da olsa, önlem almış olsak da mutlaka her yerde kontrol ederek gideceğiz. Evet, sağ taraf boş olduğu için şu anda sağdan gidiyorum. Yolu ortalayarak gidiyorum. Evet, soldan bir döner kavşak. Burada da dikkatli oluyoruz. Gelip gidenlere bakmamız gerekiyor. Evet. Şimdi sağda park eden araçları göreceğiz. Sağda park eden araçları göreceğiz. Artık ayna kontrolünü yapıp sinyalimizi veriyoruz. Sol şeride geçiyoruz. Evet, ne zaman ki sağdaki araçlar, evet, sağdaki araçların bittiğini gördük. Sağ sinyal veriyorum. Sağdan devam ediyorum. Eğer araçlar buraya kadar park halinde olsaydı, evet, ışıklardan sonra sağa geçecektim.
Evet, ileride sürücü kurslarının araçların geri manevra sınav alanı var. Araçlar orada çalışma yapıyor. Bu yüzden buraya yaklaşırken sol ayna kontrolümü yapıyorum. Sol şeride geçiyorum. Sol sinyalimi verdim. Sol şeride geçtim. Sinyalim açık, devam ediyorum. Evet, gördüğünüz çalışma yapıyor araçlar. Ne zaman ki bu alanı geçtik, sağ sinyal verdim. Sağ sinyalle sağa yanaşıyorum. Evet, en son artık dönüş yoluna geçiyoruz. Döner kavşağa yaklaşıyoruz. Döner kavşağa yaklaşırken ayna kontrolünü yapıyorum. Soldan gelen araçları kontrol ettikten sonra yolun boş olduğunu görüp artık sola yanaşıyorum. Dönüşe hazırlığımızı yapıyoruz. Evet, burada dikkat edeceğimiz bir husus, kırmızı yanıp ışıklar yanıp sönebiliyor. Ama yayalar geçmeden önce düğmeye basarsa burada direkt kırmızıya çevirebilir. O yüzden ışıkları her zaman kontrol ediyoruz. Evet, bakın soldan araçlar geliyor. Kontrollü bir şekilde. Evet, kontrollü bir şekilde. Bakın sağdan araçlar geliyor. Bakın burada ışıklar yanıp sönüyor. Buralar her an kırmızıya dönüşebilir. Aynı, evet, burada da yanıp sönüyor. Kırmızıya dönüşebilir. Işıkları kontrol ediyoruz. Evet, şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz artık. Sağa doğru gidecek niyetimizi bildirelim. Evet, bakın sağda park etmiş bir araç var. Motorla yanından geçebiliriz ama biz arkadan sınav aracı bizi izlediği için sol sinyal veriyoruz. Sola geçiyoruz. Akabininde evet sağ tarafı boş gördükten sonra tekrar sağ sinyal verip sağ şeride geçiyoruz.
Evet, şimdi burada diğer sürücü kursları araçların ani frenleme alanları. Öndeki araç dörtlüleri yaktı. Evet, frenleme yapacak. Hemen ayna kontrolünü yapıp sinyal verip sol şeride geçiyoruz. Burada sol şeritten devam ediyoruz. Evet, sol sinyalimiz açık, gidebiliriz şu anda. Evet, ne zaman ki L park alanı dediğimiz araçların, evet, sınav alanları geçtik. Sağ taraf şerit boşaldı. Şimdi sağ şeride geçiyorum kontrollü. Sağ sinyalimi de verdim. Döndükten sonra kesinlikle sinyalimi kapatıyorum. Evet, burada da gördüğünüz üzere yayalar için bir ışık var. Bu ışıkları mutlaka kontrol edelim. Ezbere gitmeyelim. Bunlar her an kırmızıya dönebilir. Evet, sağ sinyal veriyoruz. 30 kilometre hız sınırlaması tabelasını gördükten sonra da buradan U dönüşü yapıp tamamen motosikleti ilk teslim aldığımız yere doğru dönüş yapıyoruz. Evet. Şu anda durduk. 8 yapan bir adayımız var. Evet, başlangıç noktasına gidiyoruz. Başlangıç noktasına gittikten sonra motosikletimizi park ediyoruz ve hocaların değerlendirmesi için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, başarılar.
Evet, herkese arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar. Villa Levent sürücü kursu Vespa Akademi olarak Hakan hocamız, ne Hakan hocası? Ya, Kaan hocamız ve Mehmet Hoca, hoşça kalın.